Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle avokado çimlendirmesi, avokado yeşillendirmesi yapacağız. Onun için gerekli olan bir tane avokadonun çekirdeği. Avokado kesmedim. Şu anda elimde vardı bir tane. Dedim onu getireyim, göstereyim. Videoları izledim. Birkaç tane video izledim. Hepsi güzel şekilde anlattı arkadaşlar, sağ olsun. Ben de onlardan bakarak yapıyorum zaten. Fakat değişik bir şey deneyeceğim bu sefer de ben. Şimdi elimde şöyle bir humik fulvik asitli güzel organik bir gübre var. Aynı zamanda çekirdeğimiz var. Ve garibanlık bir bardak bulamadık. Yarımlık su plastiğini kestim. Bunu yaptım. Şimdi kısaca ben fazla uzatmadan lafı. Hemen şöyle bir 3 tane böyle ne derler buna, diş karıştırıcı, kürdan Türkçesi. Onu aldım. Böyle avokado sivri kısım yukarı gelecek şekilde bunu suyumuzu doldurmuştum. Bu kabın içine suyu bu kadar dolduruyoruz. Bu şekilde koyuyoruz. Yani gördüğünüz gibi alt kısmı komple şeye geldi. Suyun içine geldi. Herkes bunu bu şekilde yapıyor. Fakat ben bunu değişik bir şekilde daha yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Herkes işte bir ayda, iki ayda çimlendiğini, köklendiğini söylüyorlar. Ben de bunu değişik bir şekilde şu gördüğünüz amino asit karışımlı, organik azotlu, karbonlu gübre. Birazcık bundan dökeceğim. Sonuçta bu da bir deney olacak. Yeter, fazla dökmeye gerek yok. Evet. Böyle. Bunu böyle bırakacağız. Biraz kalacak. Bu kadar. İlerleyen zamanlarda videomuzu sonuçlar ne olacaksa göstereceğiz. Hep beraber göreceğiz. Ben de yeni denedim. İyi günler hepinize. Görüşmek üzere.